EĞİRDİR, Isparta'nın incisi, Türkiye'nin yedi renkli gölü. Isparta'nın misafir odası olan Eğirdir'in tanıtımına büyük katkı sağlayacak bir organizasyon daha gerçekleşiyor. Ünlü yapımcı Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu Acun Medya Şirketi tarafından geçtiğimiz yıl Eğirdir'de La Isla Meksika Survivor çekimleri yapılmıştı. Altınkum plajında çekimleri yapılan yarışma Eğirdir'in tanıtımına büyük katkı sağlamıştı. Şimdi ise La Isla Desafio Survivor yani meydan okuma yarışmasının çekimleri de Eğirdir'de yapılacak. Acun Medya'nın Amerika'daki Survivor prodüksiyon ekibi çekimler öncesi Eğirdir'e gelerek bölgede incelemelerde bulundular.
Kaldırıp gösterim istemiyorum. Mesela o ada, şu ada benim için güzel. 10 numara gösterim abi.
Siz onu alabilirsiniz. Burayı isterseniz istediğimiz gibi perdeleyebiliriz. Yani perdeleyelim.
Evet, bu tarafı da atıyorum ya, insanları çok fazla şey yapmadan bu tarafa biz çekim yaparız.
Evet. Yaklaştırmayız. Aynen.
Burada insanlar <coughs> böyle tekrardan girerler.
Eğer burada mesela bir organizasyon akşam nerede olacağız?
Yola çıkacağız tekrardan.
Yine Abdullah Bey'le görüş.
Bütün gün boyunca gezmemiz gerekiyor. Gece 3'te uçağımız var. Sabah 5 uçağıyla gidiyoruz. Merhaba.
Vice Mayor of Eğirdir.
Oh, nice to meet you.
The mayor
Oh, thank you for the welcome. Merhaba.
EĞİRDİR Belediye Başkanı Mustafa Özer ve EĞİRDİR Belediye Başkan Yardımcısı Abdullah Ünsal da Acun Medya'nın Amerika La Isla Desafio prodüksiyon ekibiyle bir araya geldi. EĞİRDİR Belediye Başkanı Mustafa Özer, gerçekleşecek yarışmanın çekimleri hakkında ve alınacak tedbirler konusunda Acun Medya yetkilileriyle istişarelerde bulundu. Eğirdir'in tanıtımına katkı sağlayacak yarışma için EĞİRDİR Belediyesi olarak her türlü katkıyı vermeye hazır olduklarını belirten Başkan Özer, Eğirdir'in doğal güzelliklerinin uluslararası bir yarışma programı için tercih edilmesi bizi gururlandırdı. Çekimler sırasında ilçemizin tanıtımına çok büyük katkılar sağlayacağı için oldukça heyecanlıyız dedi.